Muhammed Ali Arslan'ın yepyeni videosuna daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynuyoruz. Dünyalar çarpışıyor, gelmeleri kaçınılmaz, hazırlıklara başlamalıyım. Doktor demiş. Hemen tuşumuza basıyoruz arkadaşlar. Güzel bir like patlaması bekliyorum. Aha, bu tarafa geçeceğim ben gene. Bak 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 bak. En son burada Nef bizi burada kurtarıyordu arkadaşlar. Ve şimdi ortalık mahvolmuş. Ne oldu diyor. Bilmiyorum ne oldu. Gerçekten öyle bir kasıyor ki. İçeri girdim ben. Bu arada arkadaşlar ekran yamuk gibi görünüyor ama aslında ekran yamuk değil. Oyun yamuk olmuş. Ha, düzeldi mi? Yok. Bırak lan. İksiri hazırla. Topla. Oğlum bırak lan Nefti. Şöyle. Tamam. Sen görürsün bebek. Şimdi iksir mi yaptık biz? İksir hazırla dedi. Çeviriyorum. Bu gene pembe oldu. Pembiş. Pembiş oldu da inşallah farklı bir şeydir. Hadi bakalım. Bir banan lazım. Bebek yok. Çünkü herhalde iksir olmadı. Bakalım. Mavi ve kırmızıyı karıştırınca böyle oluyormuş. Allah Allah. Bak. Burada anlatıyor. İksir hazırla da ne hazırlayayım hacı? Onu söyle bana. Aha buldum. Şu ikisinden yapalım o zaman. Belki olur. Acelem var arkadaşlar. O yüzden hemen. Bakalım ne tür bir renk çıkacak. Oha oldu galiba. Bence oldu, ne diyorsunuz? Hadi abi lütfen uğraştırma bizi. Tamam. Oh my god. Bak. Şimdi ben bebeği nereden bulacağım hacı? Bak kendi iksirimi yaptım. Bak acil durumda camı kır diyor. Belli ki bir şey olacak az sonra. Bebek var mı burada? Bebek yok. Nefsen sulamaya devam et kardeş. Ben bebeği arıyorum evde. Evde diyorum. Aa, bebek küçücük oldu. Bakayım. Oha. Geri doğdu. Git lan buradan. Ya abi ne iksiri hazırlayacağım? Neyse dur bakalım. İksiri hazırla diyor, ben anlamadım.
Yok yok, olmadı. Oldu oldu. <laughs> Şaka yaptım. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben anlamadım nasıl bir iksir yapacağımızı. Bak şuradan iyice bakacağım. Mavi ve kırmızı. Tamam yaptık. Okey. Durun arkadaşlar, 2 dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim şu anda. Umarım ses kaydı olmaz. Baktım oyun bir daha başlamış. Şimdi dersem pembe ve maviyi karıştıracağız arkadaşlar. Merhaba canım benim. Ay kıyamam. Bak gene sarı oldu. Neyse, seni çok seviyorum ama unutma. Gelsene, çevirme unutmuş. Şimdi geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya gerçekten hiç düşünemiyorum var ya, bak böyle oyunlar biraz zorlattırıyor beni. Hatta çoğunu bakıyorum yani. Sırf ben de yapayım diye yapıyorum. Bak bak. Aha. Bak gördün, şeytanın logosu çıktı. Aha. Coştu arkadaşlar. Aha. Sen gel bakayım buraya. Aha bak gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar kolaymış. Evet geldik arkadaşlar. Aha. Ben demiştim size lazım olur diye, koş. Mutfak neredeydi acı? Buradaydı. Gider misin? Net korkma canım. Gel lan buraya. Bu tuş ne? Evet, tuş değilmiş. Orada kal bebek. Oğlum yol neredeydi ya? Şaşırdım. Bebeği sakinleştir. Bu ne? Aha. Bebek kafayı yedi. Aha. Halkaları hizala. O ne demek? Ha, anladım. Aynı. İyice düzgün mü yapmamız lazım? Yok. Bu değil. Tamam, bu oldu. Bu bir. Bence net karşıdaki olacak ya da oradaki. Bu. Yok, bu değilmiş. O da kalktı ya. O zaman doğru yapalım.
Kalkmadı. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Aha, yaptık. Bu bölüm belki kısa olur, hiç bilmiyorum. Durdu vallahi. Bizimki geldi. Ne kızıyorsun siz? Bu kadar. Çekirdeği al. Nasıl alacağım? Dur bakalım. Aha. Yok, böyle <laughs> değilmiş. Dur bak, orada bir şey var. Bence böyle. Yok, öyle bir şey yokmuş. Ben nasıl çift çekirdeği alacağım? Çok garip bir oyun arkadaşlar. Anlamsız şeyler koymuşlar bu taraflara ama. Bak arkadaşlar, bu peluş bebek satılıyor. Dur bakayım, basket oluyor mu bunlar? Yok, olmuyor. Bak bak. Şöyle. Aa, oluyormuş. Çekirdeği al diyor arkadaşlar. Aşağı gidelim bakalım. Aşağıda belki alabiliriz. Aha. Buymuş. Bu ne? Yani nereye gideceğim ben? Allah Allah. Bizim be geliyor. Öldüm ben. Oğlum. Boy bana dalga geçiyor ha. Mesela geliri mi bizim veriyor? Aha, geldi. Neft hemen bizi koru Neft. Koş. Kapıyı güçlendir. Nereye güçlendiriyorsun? Bununla mı? Güçlendirdim. Neft ile kaç. Destek aldık, tamam. Geliyor Neft, koş. Tamam. Ne var olan Şero? Neft ile kaç, kaçtık. Çekirdeği al, dışarı çık. Nerede çekirdek? Bu mu? Yo, değilmiş. Acı çekirdek ne? Bak buradaki bir tane maske yok ha bu arada. Allah Allah. Çekirdeği al diyorsa hani? İn bakalım, belki aşağıda bir yerdedir. Çekirdek nerede? Burada olmadı net zaten.
Oğlum bak korkunç bir şey olmasın. Aldım acı. Almak güvenlik değil. Eksik parçalar için bahçeyi ara. Bir bu. Tamam. Çok güzel. İki de bu taraflardadır. Büyük ihtimalle öyledir. Tamam, buraları full kendimiz oynuyoruz arkadaşlar şu anda. Güzelce bu oyunu bitirmem lazım benim. Aşağı düşme riski var herhalde. Yoksa yok. Bence var. Neft nerede biliyor musun gücüm? Neft seni seviyorum bak ha. Bir tane kaldı. Hadi onu da bulmamız lazım. Aha burada. Tamamdır. Bak umarım inşallah kovalamaca movalamaca olmaz. Neft gel. Koş. Koş. Neft al. Neft. Geliyor. Neft koş. Geliyor. Geldi lan, aç. Öldüm ben. Bir dakika. Ben Neft'i takip edemiyorum. Koş. Al Neft. Koş. O zaman buradan nereden başka acı? Geldi geldi. Abi çok zor. Ben Neft'i takip edene kadar adam beni yakalıyor. Koş. Neft'imi al. Asansör çalışmıyor. Ben buradan gidiyorum. Tamam. Okey. Hemen hemen. Heh, tamam oldu. Şimdi oldu. Bundan sonra herhalde kovalamacı yok diye biliyorum arkadaşlar. Neft nerede? Neft'i takip et. Neft'im. Neft yoruldu. Tamam. Kardeşim benim yorul. Aha. Kaç dakika oldu? 11. Bak demiştim kısa bölüm olacak diye ama bu oyunun yakında bir yeni bölümü gelecek. Bak. Çekirdeği yerleştir. Neft dayan. Dayan Neft'im.
Dayan aslan. Dayan. Dayan ne gideceğiz buradan. Aha. Ne bağırıyorsun lan? Neft. Neft öldü. Ana. Neft gitti. An canım benim öldü. Öldü arkadaşlar. Gördünüz mü, mahvoldu baksanıza. Yani arkadaşlar Neft öldü. Evet yani çok güzel bir robottu arkadaşlar. Neft'i güçlendir. Ne oluyor lan? Bismillah. Neft seni alarak gideceğim hacı. Neft seni yavaşça koruyayım buraya. Aldım. Şimdi buraya mı koyacağım ben? Ya. At yere. Atamıyorum. Neft sen burada kal. Muah, öptüm seni. Kalbi de kırılmış. Arkadaşlar burada ne diyor? Sakın açma. Basıyorum. Basayım mı? Son kez bakış atalım bari. Net. Güle güle. Güle güle aslan. Seni özleyeceğim. Taktım hocam. Sessiz. Evet arkadaşlar. Taktım. Evet. Bir açıyoruz. Ama kural böyle arkadaşlar. Mecbur oyundaki kapıyı açmamız lazım. Yeni bir oyunu daha bitirdik. Ne oluyor lan? Bir sürü robot. Oha. Biraz fulleyeceğim.
No! Why did you bring him here?
Bu kim?
What have you done?
Aha.
Ve bitti arkadaşlar. Oynadığın için teşekkürler. Bu bir son değil bak. Son değil diyor. Yeni bölümler, sırlar, kıyafetler ve dahası. Bu arada Tam Terbi ile Twitter, Discord ve TikTok üzerinden güncel bilgileri takip edebilirsin diyor. Devam et diyor falan. Evet. Oyun şaka bir yana bitirdim abi. Vallahi de billahi de. Zar zor da olsa çok uzun bir oyundu arkadaşlar. Yani kanalımın en çok çektiğim oyun videosundan biri bu arkadaşlar. Gerçekten. Oyunu ilk baş ben de beğendim. Oynadık. Böyle güzelce. Şimdi niye böyle uzun uzun konuşuyorum? Yani gerçekten güzel bir an oldu bizim için. An diyorum da yani. Bir oyunu daha sonra geldik. Yeni bölümü yakında gelecek arkadaşlar. Belki 2, 3, 4 aya belki belli değil. Devam et bas. Bitti yani artık. Bak gördün mü? İlerlemeyi sıfırla demeyeceğim. Bu oyunu da silmeyeceğim arkadaşlar. Bölüm seçim var. Koyun bölümü var. Tavşan var. Kedi var. Merak, lavator, çalıştırmalar. Çatışmalar işte ne. Ne diyorum ben. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay.